E, bence altyapı basketbol direkt can damarıdır. Çocukları sürekli izleyerek değerlendiriyoruz. E, performanslarını analiz ediyoruz. Bizim zamanımızda veliler, e, babamız bizi getirdiği zaman e, eti senin kemiği benim diye antrenörümüze teslim ettiğini hatırlarım. Antrenörü antrenörlere bıraksınlar, antrenörlüğü antrenörlere bıraksınlar. Hayatın sadece spordan veya basketboldan ibaret olmadığını, sosyal aktivitelerin, derslerin öyle yakın çalışma ortamı sağlandığı zaman sabah okuldan önce, akşam okuldan sonra şeklinde. Yani bu soru keşke.
Keşke sorusudur bu, evet.
<laughs> Keşke sorusu ama e, nerede da diyebilirim aslında <laughs> devamında. Ahmet Dağer bin dokuz yüz seksen üç yılında Lefkoşa'da doğdu. İki kız çocuğu babasıyım. Yaklaşık sekiz dokuz yaşından beri basketbolun içindeyim. Son iki yıl aktif sporculuk e, hayatımı bırakmış olsam da antrenör olarak e, tam gaz devam. Bir basketbol aşığıyım diyebilirim.
An nedir?
E, on dört on beş yaşlarındayken e, uluslararası, Kıbrıs'ta uluslararası bir turnuva olmuştu. E, Romanya, Azerbaycan sanırım e, o tarz takımlar katılmıştı ve biz de bayağı iyi bir turnuva geçirdik. Orada en iyi savunmacı ödülünü almıştım turnuvada. O halen daha e, aklımda olan benim için en unutulmaz anlardan bir tanesidir. Antrenör olarak da geçen yıl e, Yakın Doğu Koleji ile Türkiye'de e, ilk dörde girmemiz, üçüncülüğü son anda kaçırmamız ben ve öğrencilerim için de unutulmaz bir anı olarak kaldı. E, bu konuda e, tek bir antrenör söyleyemem. Tabii ki beğendiğim klasik Obradovic, e, Kokoşkov, e, Itoudis, bu tarz antrenörleri tabii ki beğeniyorum, izliyorum. Daha çok Euroleague basketboluna yakınım ama e, çalıştığımız alan olarak baktığımızda e, altyapıları, Avrupa'daki e, altyapıları daha e, maçlarını izlemeye çalışıyorum. Oradaki sistemleri analiz etmeye çalışıyorum. Yani dünyadaki basketbola e, daha yakın, altyapı basketboluna daha yakın e, bir oyun oynatmaya çalışıyorum. E, bu benim için açıkçası büyük bir artıdır. Çünkü e, oyuncularımın gözünün içine baktığım zaman e, saha içinde yaşadıkları zorlukları hem mental hem performans anlamında yaşadıkları zorlukları anlayabiliyorum. Ve onlara e, özgüven aşılayarak e, bu sıkıntıları e, aşmalarını sağlamaya çalışıyorum. E, bence altyapı basketbolu direkt E, can damarıdır. Direkt orada e, oraya ne kadar çok önem verirsek e, ülkemizdeki basketbolun kalitesini de yıllar içerisinde e, daha e, yukarıya çekebiliriz. Evet. E, temel yani tümevarım şeklinde düşünürüm. Çünkü oradan en temelden başlayarak e, puzzle'ın parçalarını en doğru şekilde doldurarak yukarıya doğru gidersek e, o temeli sağlam oluşturmuş oluruz ve ileride ben çocukların saha içerisinde e, bizim de ufak tefek dokunuşlarımızla krizleri de kendi başlarına dahi çözebileceklerini gördüm. E, liderlik yapabilirler, takım oyuncusu e, olabilirler. E, bu bizim verdiğimiz ufak tefek suflelerle e, o şekilde yani puzzle'ın parçalarını doğru e, doldurursak e, çok daha iyi olacağını düşünürüm. Şimdi kendi sistemimiz içerisinde e, kullanmak istediğimiz e, belli başlı şeyler var. Onların belli başlıklar altında toplayarak e, oyuncularımıza aktarmaya çalışıyoruz. E, eksik gördüğümüz yönleri de sürekli çalışarak e, saha içinde e, yakalamaya çalıştığımız sisteme çocukları adapte etmeye çalışıyoruz. Evet. E, genç oyuncuların gelişimini e, tabii bizim burada basketbol bacağını e, antrenör arkadaşlarımızla birlikte e, çocukları sürekli izleyerek değerlendiriyoruz. E, performanslarını analiz ediyoruz. Onun dışında tabii e, fitness tarafı, e, sağlıklı beslenme tarafı, psikolojik e, tarafında da onlara destekler sağlamaya çalışıyoruz. E, şimdi kendi bünyemiz içerisinde de onların her oyuncunun kendi e, kartının olacağı, ölçüm ve değerlendirmelerinin de oraya e, yansıtılıp sürekli takip edileceği bir sisteme e, geçmeye çalışıyoruz. Evet, bizim zamanımızda dediğim gibi e, bizim zamanımızda bizi babamız götürdü, e, direkt teslim etti ve eti senin kemiği benim dedi. E, o zaman bizim ne performansımızla alakalı e, antrenörümüzle bir konuşması olduğunu hatırlarım, ne bizim kendi arkadaşlarımızla aramızda yaşadığımız sorunlarla ilgili bir e, herhangi bir şekilde müdahil olmazlardı. E, bence bu en doğrusu. E, onlar sadece çocukların e, duygusal anlamda ve psikolojik anlamda e, destek anlamında yanlarında olurlarsa e, çocukların da performansı e, daha yukarıya çıkacaktır. Çocukların antrenörle direkt birebir e, ilişkileri saha içinde sadece antrenöre odaklanırlarsa e, bu, bu şekilde iki tarafın da işi daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Oyuncuları sen de bilin. E, Hasan'ım şeyden geldiğin için, basketboldan geldiğin için çok daha iyi bileceksin. Onları ödüllendirmenin en e, güzel yolu E, dakika vermek. <laughs> Daha fazla e, süre aldıkları zaman çok mutlu oluyorlar. Bir de arkadaşlarının arasında onların e, yükselen performanslarını direkt onore ettiğiniz zaman e, çok mutlu olduklarını ve daha e, sıkı bir şekilde e, bu işe sarıldıklarını görüyorum. Onun dışında yaşlar tabii küçüldük sonra e, ufak tefek ödüller ve cezalar burada belirleyici oluyor ve pozitif etkilerini görüyoruz. Vallahi çocuklara e, hayatın sadece spordan veya basketboldan ibaret olmadığını, sosyal aktivitelerin, derslerin ve e, kendilerini başka bir alanda, müzik olur vesaire, e, kitap okumak olur. Bu tarz şekil e, şeylerle de kendilerini geliştirmelerini tavsiye ediyoruz. Tabii hepsi uyuyor mu? Uymuyor ama e, biz bu yönde telkinlerde bulunuyoruz. Onun dışında saygı, çalışkanlık ve e, disiplinin de e, hayatlarının bir parçası olması gerektiğini düşünüyorum. E, bu konuda da e, sürekli telkinlerde bulunuyorum ve yaptıkları işe saygılı, saygıları olursa, disiplinli ve çalışkan olurlarsa sadece basketbolda değil, hayatta da başarılı olacaklarını e, söylüyorum. Ciddi anlamda zorluklarla, bence ciddi anlamda zorluklarla mücadeleyi, e, bunlar yaşadıkları zorlukların üstesinden gelmeyi, sosyal çevreyi, e, kötü alışkanlıklardan uzak durmayı, liderlik ve benzeri bir sürü özelliği, sorunları çözebilme gibi bir sürü özellik, özellikleri kazandırdığını düşünüyorum. Ve bunları birebir yaşayarak da zaman içerisinde gördük. Ee, aslında on iki on üç yaşına kadar çok fazla bir fark e, olduğunu söyleyemem. Hatta biz daha ön plandayız da diyebilirim. Bazı noktalarda yetenekli çocuklarımız çok fazla. Fakat on iki on üç yaşından sonra e, gördüğümüz değişim, daha profesyonele yakın çalışma ortamı sağlandığı zaman sabah okuldan önce, akşam okuldan sonra şeklinde ve e, tabii ülke şartlarında gerektirdiği e, takım sayısının fazlalığından rekabetçi maç sayısı e, arttığı için e, bu bahsettiğim antrenman e, periyotlaması içerisinde çocuklar fitness ve ekstra şut e, olanağı bulduğu için yavaş yavaş makas o anlamda açılmaya başlıyor. Çocuklar çok güçleniyor. Maç tekrarı olduğu için e, sert oynamaya başlıyorlar. Özgüvenli oynamaya başlıyorlar. yirmi sayı geriye düşseler bile e, tekrar maç sıfır sıfırmış gibi devam edebiliyorlar. E, bu e, bizim çocuklarımızda maalesef belli bir zamandan sonra buradaki rekabetçi maç sayısının azlığından Kırılgan bir yapımız oluşabiliyor. Bu sıkıntıları yaşıyoruz. E, fakat yani yetenekli çocuklarımız e, bizi on üç on dört yaşına kadar taşıyor. Ondan sonra tabii artık bunu bir e, makas açılmaya başlıyor. Önüne geçemiyoruz. Yani bu soru keşke.
Keşke sorusudur bu, evet.
<laughs> Keşke sorusu ama e, nerede da diyebilirim aslında <laughs> devamında. Yani çok sıkıntılar yaşadık. Çok destek bulmaya çalıştık. E, çok çalıştığımız için e, belli başlı turnuvalara katılmak istiyorduk. Bizimle empati kurup e, e, bu noktada bize yardımcı olmasını da istediğimiz bir sürü kurum oldu. Fakat e, gerekli desteği görebildik mi? İnşallah bundan sonra görürüz diyeyim. Çünkü e, gerçekten bence ciddi bir planlama, ciddi bir destekle e, bir eksiğimiz yoktur. Ve yani güzel işler yapılabileceğine inanıyorum. İnşallah ileride olur. Biz de bu işin bir parçası oluruz, katkı koyarız bir şekilde. Şunu söyleyebilirim. Ee, yani ne olur, o, o platforma çıkarsak ne olur, ee, işte çok mu başarılı oluruz falan değil bence soru şu anda. E, şu anda o platforma çıkarsak bence biz e, bu şekilde çalışırsak, ciddi çalışırsak bence küçük küçük sürprizler yapıp adımızdan söz ettirebilecek e, yeteneğe sahip çocuklarımız var. Yani ben bu konuda çok, yani tabii ki başarmanın yarısı hayal etmektir. Ben bu konuda çok iyimserim. Bilmiyorum başkaları şey yapabilir ama e, yani yapılabilir. Ben inanıyorum yani. Küçük küçük sürprizler yapabiliriz. Dünyada adımızı duyurabiliriz. Aynen. <laughs>
Kilit soru.
E, vallahi hiç düşünmüyorum açıkçası A takım çalıştırmayı. Yani beni heyecanlandıran bir e, ortam yok. Yani herhangi bir motivasyon kaynağım yok. Altyapıda çok mutluyum. Çocuklarla birlikte onların gelişimini görerek, onlara katkıda bulunabilmek, bizim yapamadığımız, bizim gelemediğimiz noktalara onlara destek vererek onların önünü açmak beni çok daha fazla heyecanlandırıyor. O yüzden yani şu anda pek öyle bir motivasyonum yok. İleride ne olur bilemem. Açık kapıda bırakalım.
Açık kapı.
<laughs> Ee, tamamen altyapıya yatırım yapılması gerektiğini düşünüyorum. Uluslararası turnuvalara veya Türkiye'deki turnuvalara çok daha sık, düzenli ve belli hazırlık periyotlarından geçerek e, katılma e, gerektiğini düşünüyorum. Maç sayılarımızın çok fazla artırılması gerektiğini düşünüyorum. Bu çocukların oraları görmesi gerektiğini düşünüyorum ve burayı bir e, altyapı merkezi ve fabrika, oyuncu çıkarma fabrikası e, olarak e, lanse edebileceğimizi düşünüyorum. Çok yetenekli çocuklarımız var.
E, bunun yapılabileceğini düşünüyorum. İnşallah bu yönde adımlar atmak için öncü oluruz. Söylemek istediğim, bizim içimizde bir her zaman bir şeydir. E, acıdır. Yani yurt dışında çıkıp e, ya da yapabileceğimizi, tam potansiyelimize ulaşamadığımızı düşünüyorum kendi jenerasyon olarak. Daha fazla oyuncu çıkarabilirdik, daha profesyonel yaklaşılabilirdi, daha fazla destek olunabilirdi. E ben de tam bu noktadayım. Bundan sonraki e, heyecanım ve e, bu işle alakalı isteğim devam ettiği sürece e, tüm oyuncularıma elinden gelen tüm desteği ve yardımı sağlamaya çalışacağım. Gereken desteği tüm oyuncularıma sağlayıp e, yurt dışında e, potansiyellerini ortaya çıkarmalarını sağlamak için, aslında yani hayallerinin peşinden koşmalarını sağlamak için elimden gelen tüm desteği vermeye devam edeceğim. Ee, bizim yapamadıklarımızı onların yapmalarını görmek ve çok daha üst seviyelere ve Kıbrıs'tan da bu, bu çocuklar çıkarmış e, lafını daha sık bir şekilde söyletmek için elimden geleni yapacağım. E, bu arada küçük sürprizlerimiz de var e, yakın zamanda bu konuyla ilgili.